Merhaba arkadaşlar, ben şimdi sizlere Photoshop'ta göz rengi değiştirmeyi öğreteceğim. Öncelikle kullanacağımız resmi açıyoruz. Eğer bunu bilmiyorsak öncelikle onu göstereyim. Dosyadan aç diyerek bulunan dosyayı alıyoruz ve ardından aç diyoruz ve resmimiz bu şekilde açılıyor. Ardından asıl işlemimize gelelim. Öncelikle işimizi kolay yapabilmek için ekrana sığdır seçeneğini kullanıyoruz ki daha kolay yapabilelim. Ardından e, burada alt kısımda renk katmanında ton ve doygunluk diye bir kısım var. Bunu seçiyoruz ve buradaki tonlarda oynama yapıyoruz. İşte istediğiniz renk kıvamına getirebilirsiniz bunu şimdi. Alttaki normal değerler kendi halinde kalıyor. Bunu kapatıyoruz. Daha sonra şurada bir katman beliriyor. Beyaz şeklinde. Bu katmana çift tıklayıp giriyoruz ve buradan ters çevir seçeneğine tıklıyoruz. Ters çevirdikten sonra o alttaki kısım siyaha dönüşüyor. Daha sonra resmimizdeki o göz bebeğini e, rengini değiştirebilmek için şuradaki seçeneğe dikkat ediyoruz tabii. Öncelikle şu renk değişimi beyaz olması lazım. Eğer alt kısımdaysa tabii şuradan değiştireceğiz ve beyazı üst kısma getirmemiz lazım. Buradan fırçamızı alıyoruz. Tabii ben fırça değerini daha önceden ayarladım. Şuradan göstereyim. Siz e, fotoğrafınızın boyutuna göre ayarlayabilirsiniz bunu. O sorun değil. Buradan boyutu ayarlıyorsunuz. Sertlik dereceniz yüzde sıfır olmak zorunda. Daha iyi olması için. Ve ardından fırçamızla boyuyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz rengi alıyor. He ben rengini değiştirmek istiyorum diyorsanız tekrar buradan renk seçeneğine geliyoruz. Buradan tonuyla uğraşıyoruz. Bu şekilde ya açıyoruz ya kapatıyoruz. Alt kısımdan doygunluğunu falan seçebiliriz. Bu şekilde oynayabiliriz. Veya işte açıklık getirebiliriz. Bunu yaptıktan sonra işlemimiz sona eriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.